Hepinize günaydın ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. İyi olmaya çalışıyoruz hepimiz, biliyorsunuz. Şimdi işteyim. Saat şu an 8.30'a falan geliyor. Malzemelerimizi falan aldık. Geldik, 2 dakika oturdum. Ve bugün 5 tane benim, 2 tane de annemin çıkışı var. Size elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım bakalım. Nasıl bir video çıkacak ben de bilmiyorum. O zaman haydi başlayalım. Çıkış odasına gidelim. Geldik çıkışımıza ablalarım. Vallahi hiç enerjik değilim aslında, enerjik olmaya çalışıyorum. O kadar pis bir odaydı ki size çekemedim yani. Bir dünya çöp, bir dünya. Onun yanı sıra şu balkon masası, balkon sandalyesi hepsi buradaydı. Bu buradaydı. Komodinleri altına sokmuş. Ay onları çıkaracağız diye öldük bittik.
Her yerden çöp fışkırıyor ya.
Bir tane de şey çıktı biliyor musunuz? Neydi o? Deniz için. Böyle simit çıktı.
Simit tutuyorlar bunlar.
Onu da sonra gösterim, ofisime götürdüm. Bayağı büyük. Çıkıştaki çıkanlar bizim oluyor ya. Öyle yani. Yazdırıyoruz onu şefimize, müdürümüze.
Koyup gidiyorlar.
Hatta birkaç gün, hatta bir hafta ofisimizde bekletiyoruz normalde.
Tabii tabii.
Önemli bir eşya olursa tabii. Hani böyle deniz yatağıdır.
Tabii. Ya attığı şey belli oluyor zaten.
Kalan mesela şampuan kalıyor. Onu da yük etmeyeyim.
Ya yarım oluyor, yarım oluyor, bırakıp gidiyor.
Yük etmeyeyim deyip valize koymuyorlar.
O da çok nadir çıkıyor zaten.
Nadir nadir.
Devamlı nerede? Çok nadir.
Evet. Anam bu yatağı yapa koymuş. Allah Allah. Görüyorsunuz çarşafın böyle düzlüğüne.
Küçük hep bunlar ya.
Yok yok bakın.
Küçük kız.
Kaç yıllık katçısın Kadek sen?
Ben 10 yıla var.
10 yıllık katçı, ben ondan daha güzel yatak yapıyorsun ha.
Yıl değil, yıllık değil ya. Şey, neydi?
<laughs>
Mevsimlik ya 5-6 ay. Yılda 5-6 ay.
8 oldu. 8 yıl aldı.
Sezonluk, sezonluk.
Bakın.
Sezonluk. Sen daha güzel yapıyorsun canım. Sen beni solladın galiba.
Bir tık lekeli mi sence anne?
Leke var değil mi?
Evet.
Hepsinde leke var zaten hep.
Ama o çamaşırhaneden kaynaklanan bir şey.
He, çıkmayan şeyler.
Evet.
Ben ne yapayım şimdi ya?
Ablalarım, arkadaşlarım. Hadi biz burada tamam temizliğimizi yapıyoruz, çıkışımızı yapıyoruz da dışarısı felaket durumda.
Tut bakayım acını.
Onu da göstereceğim size. Şimdi böyle gerdiriyoruz. Sonra 1, 2 yapıyoruz.
Ay sorma, sabah kalktım her yeri duman bürümüş.
Yuvarlak yapıyoruz bu şekilde.
Ödüm koptu ya.
Hatta size şöyle göstereyim. Net ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama resmen gökyüzü duman altı. Ama bu sefer Manavgat tarafından değil, Alanya tarafından geliyor yani. Çok kötü bir duman var. Ne kadar size yansıyor bilmiyorum ama millet yeni yeni aşağı inmeye başladı. Yeni yeni havuzlarda olmaya başladı. 3-5 kişi havuzda şu an. Öyle.
Vallahi ne diyeyim ablalarım. Şurada da bir kuş yuvası varmış. Kırılmış mı ne olmuş, bir şey olmuş. Evet, anam büyük yatağı yaptı. Ben de hemen küçük yataklara geçiyorum. Hemen oraları yapayım.
Ben de hemen banyoya.
Evet, banyoya. Bakın ablalarım, bunlar bizim ilaçlarımız. Bu R6 olan tuvalet için, yani klozete falan kullanıyoruz bunu. Bu V41'i de W41'i de banyo temizleyicisi, kireç çözücü olarak. Yani genellikle buralara kullanıyoruz ki parlatsın diye ve lavabonun iç kısmına kullanıyoruz. Ondan sonra yeni böyle süngerlerimiz de var. Beyaz kısmı ve pembe kısmı böyle güzel süngerler var. Ay, ay, ben de burayı yapacağım. Anam yapıverdi sağ olsun büyük yatağı.
Ateş.
Ben de süpürgeye tutmuştum. Heh.
Bunları burada kullan bir kere.
Evet, bunları burada kullanayım. Buraya ben iki tane çarşaf getireyim. Küçük çarşaf. Bir tane şöyle bu küçük çarşaf. Bir tane daha alayım. İki tane küçük çarşaf. Bunları yatağımda kullanacağım. Birini buraya, birini de oraya. İki tane de yastık kılıfı alacağım. Bir, şu havlu gelmiş üstüne de. Bir,
Havlu poşeti arıyorum ben de.
iki tane de yastık kılıfı alıyorum. Şuraya koyalım. Şu da ablalarım, göstereyim size bakın. R3'ümüz var. Bu da cam sileceğimiz. Camları bununla siliyoruz. Aynaları, camları. Bu da böyle. Size başka ne göstereyim? Bu da daha demin çıkışımdan çıktı. Kullanırım belki diye aldım. Anadolu Jet diye görünüyor. Böyle hijyen seti diye. İçinde bir adet maskesi ve ıslak mendil var. İki tane de şöyle. Hiç daha paketi açılmamış. 2, 3, 3 tane falan çıktı çıkıştan şimdi. Arabamın üstüne koydum, unuturum, takarım diye. Bakın şöyle şampuan falan çıktı. Çok az bir şey. Bunu annem almış herhalde, bilmiyorum. Bir tane de bu var. Bu ne acaba bilmiyorum. Belki vücut kremi falan olabilir. Bilen varsa da yoruma yazarsanız sevinirim. Bu full neredeyse. Hemen hemen dolu yani. Neyse, çok konuştum. Bizim bugün bir de 7 çıkışımız var. Hemen şu küçükleri yapmam lazım. Görüşürüz. Ve yataklar hazır. Yataklarımı yaptım ablalarım. <coughs> Gördüğünüz gibi. Bu da ters çevrilmiş. Bunu da düzeltelim. Heh. Şu da şöyle dursun. Tamamdır. Şimdi ben toza geçeceğim. Annem de lavaboyu ilaçlamış.
Hı?
Burayı ilaçlamış. Şimdi de banyoda gider deliğini açmış.
Gider deliğini açtım.
Orayı temizliyor. Dediğim, ondan sonra artık gösterdim mi bilmiyorum ama havlularımızı bu şekilde paketleyip koyuyoruz. Biraz içine koymak zor oluyor ama yine de <laughs> idare ediyoruz işte. Bu şekilde buraya koyup yatağın üstüne koyuyoruz.
Bunlar hep tepeye çevirmiş. Işık gözünü almış galiba. Evet. Millet yavaş yavaş çoğalmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Neyse neyse. Toz almam lazım. Anne toz bezi. Burada var mı? Var. Alabilir miyim?
Şey hakime ya. Ne diyeceğim ben? Çek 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 çek.
Çek çek.
Çek çek var mı?
Çek çek var. Evet, bunu alalım. Buyurun çek çek.
Hı. Sen toz bezini al.
Evet.
Ben bunu.
Haydi bakalım toz alalım. Toz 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 toz. Evet, iç odanın tozunu aldım. Tekrar bezimi sıktım. Ondan sonra şimdik elbise dolabına geçtim. Şunu atacağım. Anne burası Türkmüş. Niye yabancı konuşuyordu bizde o zaman?
Ne bildin?
Çünkü kağıtlarından anlaşılıyor. Hani Türkse Türkçe yazıyor, değilse başka şey yazıyor.
Ya. Yabancı yazıyor. Ha.
Burada Türkçe yazıyor. Türkmüş demek. Bizi gayet de anlıyormuş.
Bilmiyormuş gibi diyor değil mi? Türkçe bilmiyormuş gibi.
Evet, hiç Türkçe konuşmuyordu.
Ben de şaşırdım.
Böyle az Türkçe biliyormuş gibi davranıyordu.
Hep bazıları öyle ne bileyim.
Aa, şu an çok şaşırdım ben. Bilmiyorum. Neyse bunu atıyoruz, sonra zaten resepsiyon yenisini veriyor onlara. O yüzden bu da çöp. Heh. Şaşırdım şu an, ne bileyim yani. Devam ediyorum. Evet, annem de aynaları siliyor. Ben de dolabı bitirdim. Şimdi tekrardan küçük odaya geçtim. Toz için ayağımı da şimdi şu an şuraya vurdum ve zonkladı.
Ya.
Allah'ım ya. Çünkü iki iş yapamıyor insan.
Nereye vurdun? Tahtaya mı?
Olmuyor. Bir elinde kamera, bir elinde toz alacağım diye uğraşırsan böyle olur. Neyse ablalarım, ben şuraya alayım ya. Evet ablalarım, şimdi bir de sofa açacağız. Sofa nasıl açılıyor onu da gösteririm size. Şu koltuğun adına sofa diyorlar.
Biz koltuk diyoruz ama burada sofa deniyor.
Heh, aynen.
<laughs>
Buraya ek yatak gibi oluyor. Şimdi burası zaten 4 kişilik biliyorsunuz. Bununla birlikte 5 kişilik bir oda haline geliyor.
İşi bitiriyorum. Tam çıkmak üzereyken falan 2210 numara bura.
Evet. Evet.
Nolu odaya sofa açın deniyor. Aha o zaman insan morali bozuluyor.
Biz de onlar demeden bugün açalım dedik. <laughs> Çünkü bunu bize saat işimiz bittikten sonra sofasını aç diye sonradan geri döndürüyorlar. Biz de bakın böyle küçük bir çarşafı.
Aynen. Ha. Küçük çarşaf ikiye katlıyor.
Ay güzel yaptın Kadek ha.
Böyle. Bu çarşafı bunu da bu yastığına geçiriyorum.
Evet, beğenmezlerse de ekstradan da yastık getirebiliyoruz.
Ya yastıkları var ha, hep her yerim var da. Bunun takıyorum.
Bazen hani buna sert diyorlar, beğenmiyorlar. Bir şey olabiliyor yani illa ki, o yüzden ekstra.
Bu bunun yastığı. Onun için takmak zorundayız böyle.
Evet, biz böyle takıyoruz.
Sonra bu yastığını da şuraya.
Evet, kenara koyuyoruz.
Oldu bir şimdi yatak.
Aha böyle göster.
Bir de pik atıyoruz bir tane de. Hatta ben kenarına da yazayım da 10 numarayı sofa açtım diye unutmayayım.
Aynen.
Vallahi fıstık gibi yaptı. Bakın jilet gibi oldu ha. Görüyorsunuz.
Bu da böyle oluyor. Altına da şöyle mopu sürsün hakime. Şu şey etiket de gözükmesin şu şekilde.
Oo, mis gibi.
Havlular da benim de.
Şimdi ben de mopu atayım. Son halini size gözümü.
Ben çekeyim sana.
Ha, anam çeksin o zaman beni.
Ay kameraya elimi gerdim eğer. Kusura bakma.
Bir şey olmaz.
Tutamadım ki. Heh.
İlk önce şu köşeden başlıyorum. Şu köşeye vardırıyorum.
Oraları zaten bezinen de aldık. Perde altlarını.
Zaten süpürgeyle de süpürdük.
Süpürgeyle bezinen oraları bir aldık. Toz alırken.
Daha sonra şunu yine de bir çekiyoruz şöyle. Hatta şu tarafa geçip.
Öyle iyice alıyoruz. Süpürgeyle de aldık kaldırıp da.
Zaten bu ta buradaydı.
Zaten evet oraları.
<laughs>
<laughs> Balkonun her şeysi buradaydı.
Bazen ister istemez paspas iz bırakabiliyor.
Hakime. O ses ne hani misafir falan mı?
Misafirdir herhalde. Bazen paspas iz bırakıyor da işte. Yine de. Bak süpürdüğümüz halde kum çıkıyor, taş.
Gıcır gıcır iyi süpürgeye tuttun ha. Ay.
Böyle. Biri mi geliyor? Ne oluyor? Ben bir şey oldu.
Vallahi hep bir takırtılar falan geliyor da. Biz işte böyle baş başayız.
Misafirdir ya. Çıkışları beraber yapıyoruz.
Çıkışlarda beraberiz.
Gerektiğine misafir de yetiştiremedik. Olduk mu birbirimize de yardım ediyoruz.
Ha, o zaman beraberiz. Ha demek istemem, bizimle hiç kimse olmuyor zaten. Biz sadece kendimiziz. Yani çalışan olarak biz varız. Kimse yok yanımızda, görüyorsunuz. Hep biz bizeyiz Hakime'yle.
Evet. Bak bakalım Kadir kimler var? Ses geliyor.
Başka kimse olmuyor.
Bir de misafir.
Sadece ara sıra şefimiz geli gider. Bu okeyini alır daha odanın şefimiz.
Beğenmediği yerleri tekrar yapar.
Aynen şefimiz geli okeyini alır işte. Okeyini alma yani yeniden odayı her tarafına bakar. Bir yerde bir şeysi kalmış mı diye.
Tekrar tozunu alır.
Evet.
Tekrar tozunu alır. Tekrar ilaçlar gerektiğinde.
Aynen aynen. Çok uğraşır. Odada 10 dakika durur. Bir de işte şefimiz bakar, okeyini verir, resepsiyona haber eder.
Misafir mi anne? Misafir var mı? Çek bakalım misafirleri.
Vallahi bilmiyorum ki böyle. Heh.
Hı.
Sesler geliyor da. Heh, orayı bezle alırsın hakime.
Birinci çıkışımız bitti.
Böyle koridorlar.
Anlamına geliyor.
Heh.
Birinci çıkışımız bitti anlamına geliyor.
Evet, evet. Hadi bakalım.
Kaldı 6 çıkış. Evet, diğer çıkışlarım da çıktı. Burayı bitirdik. Şimdi burası da diğer çıkışım ablalarım. Görüyorsunuz, hemen bunları sökeceğim. Burada çöpleri falan var. Hemen burayı da halletmem lazım. Annem aşağıda misafir yapıyor. Acil bir misafiri var. Ben de buraları yapacağım hemen. Size sadece haber vereyim dedim. Ben kaçar. Evet, şimdi öğle yemeği vakti. Çıkışlarımızın 4'ünü yaptık. Kaldı 3 tane daha çıkışımız var. Bugün menüde ne var? Karnıyarık, patlıcanlı karnıyarık var. Çorba var.
Tatlı ve patates kızartması. Bir de sosis vardı da ben almadım.
Evet.
Bu kadar.
Bize afiyet olsun. Allah bereket versin. Daha ne olsun.
Amin inşallah. Bir de ayranlarımız var ha. Söylemeyi unuttum. O zaman bize afiyet olsun.
Hı hı.
Biz yemeğimizi yedik geldik ablalarım. Görüyorsunuz havuz sabah nasıldı şimdi nasıl. Tıklım tıklım müzikler açık oynanılıyor. Yani görüyorsunuz. Neyse şu müzikten dolayı da telif yemeyeyim. Herkes eğlencesine devam. Ne dedin Kadek? Bir şey mi dedin?
Hı hı.
Evet ablalarım, artık günümüzü bitirmek üzereyiz neredeyse. Bu sonuncu annemin misafirindeyiz. Bugün toplam 7 tane çıkış yaptık. Vallahi billahi yorulduk.
Tövbe.
Gerçekten bittik artık ya. Ay daha da bitmedi işimiz. Hala daha var. Ne var?
Başım döndü artık ya.
Çöpler atılacak, temizlerimiz alınacak.
Başım döndü gidiyor.
Allah'ım kirlilerimiz atılacak.
Ay.
Dur kız hemen. Daha demin iyiydin, hemen kamerayı açınca. <laughs>
<laughs>
Kamerayı açınca ay bayılıyorum. <laughs> Tövbe yarabbim, var ya güldürüyorsun beni de anne.
Ölüyorum. Gerçekten Hakime çok kötüyüm ben. Ya ne inanmıyorsun sen ya? Üf.
Bak bak bak. Bu arada çöp poşetlerimizin rengi değişti bu sırada.
Değişti yine.
Yani şimdi bu siyah karışık olacakmış.
Hey kurban oldum Allah'ım.
Yani bu siyaha karışıkları atacakmışız. Sarıya plastik atacakmışız.
Sarı plastik.
Mavilere de karton atacakmışız.
Hey Allah'ım.
Ama önceden neydi? Maviler karışık, sarı plastik, yeşil kartondu.
Yetti galiba bu <laughs> poşetle. Yetti galiba bu poşetle rengi. Kavam karışıveriyor.
Ben gidiyorum Kadek, arabanı götürüyorum gidiyorum.
Kız bu ıslak makine ıslak, bu değişecek. Bir tane bana şey diyemedim ya.
Ne diyorsun, ne istiyorsun sen?
Dilim çepreşti iyice.
Anne, ofisteki şeyleri götürdün mü oraya?
Hı?
Benim ofise ayırdıklarımı.
Hı?
Götürdün mü?
Ofise ayırdıklarını nereye götürdün mü?
Orada asansörün orada poşet gördüm de buraya ayırdıklarımı götürdün mü? Mandal falan vardı ya.
Duruyor duruyor. Gidecek.
He. Bakın size ne göstereceğim. Ya da evde gösteririm ya da durun bekleyin.
Onlar da yatırlar.
Arabayı götür diyor annem şu an. Paspası da alıyorum.
Ha.
Evet hadi gidelim. Haydi gidelim karakol. Tövbe yarabbim ya Resulallah. İyi ya kafayı yedim vallahi billahi. Allah. Yoruldum. Yoruldum. Çok yoruldum. Arabayı ofise götürmeye çalışıyorum. Aha anamın telefon çalıyor. Evet ablalarım, arkadaşlarım, canlarım, dostlarım, öldük bittik daha deminki dediğim gibi. Şimdi daha çöplerimizi atacağız. Bakın şöyle bir yığın çöpümüz var. Bunları atacağız şimdi. Ah, daha işimiz doğru dürüst bitmedi ama artık sizlere burada veda edeyim isterim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.